Derslerimi seviyorum seviyorumla altlar çarpım tablosu. Bir kere altı, altı. İki kere altı, on iki. Üç kere altı, on sekiz. Dört kere altı, yirmi dört.

Tekrar edelim. 1 kere 6, 6. 2 kere 6, 12. 3 kere 6, 18. 4 kere 6, 24. 5 kere 6, 30. 6 kere 6, 36. 7 kere 6, 42. 8 kere 6, 48. 9 kere 6, 54. 10 kere 6, 60. Altlar çarpım tablosu.

3 kere 6 18 4 kere 6 24 5 kere 6 30 6 kere 6 36 7 kere 6 42 8 kere 6 48 9 kere 6 54 10 kere 6 60 Tekrar edelim. 1 kere 6 6 2 kere 6 12 3 kere 6 18 4 kere 6 24 5 kere 6 30 6 kere 6 36 7 kere 6 42 8 kere 6 48 9 kere 6 54 10 kere 6 60

3 kere 6 18 4 kere 6 24 5 kere 6 30 6 kere 6 36 7 kere 6 42 8 kere 6 48 9 kere 6 54 10 kere 6 60 Tebrikler süpersiniz güzel çocuklar